Merhaba. Bugün merhamet üzerinde konuşmak istiyorum. Neden merhamet üzerinde duruyorum? Çünkü bugünlerde bunun üzerinde tekrardan düşünmeye ihtiyaç duyduğumuz için. Küresel bir kriz karşısında olduğumuz için ve her canlının merhamete ihtiyacı olduğu için. Son derece yüksek bir insani erdeme giderek daha fazla gereksinim olduğunu düşündüğüm için. İyilik, dayanışma, kardeşlik, gönüllülük, nezaket gibi birçok erdemin merhametin arkasından geldiği için. Merhamet nedir sizce? Bu kelimeleri çokça söyleriz ve herkes zor durumda kaldığında kendisine merhamet gösterilmesini bekler. Anlamını tam olarak biliyor muyuz? Merhamet çoğunlukla acıma duygusu ile karıştırılır. Mesela bir kişi zor bir durumda ise ona acırız, değil mi? Bu doğru ama kısmen eksik bir tanımlamadır. Merhamet, o zor durum karşısında üzüntü duymak ve o acıyı dindirmek için yardım elini uzatmaktır. Merhamet, acının ortaya çıkardığı bir eylem durumudur. Merhamet, canlıyı acınacak duruma sokmamak için uğraşmaktır. Bundan daha yüce gönüllü bir davranış olabilir mi? Merhamet hakkında yanlış bilinen fikirlerin üzerinden gidelim ee, biraz da. Merhamet bence sadece bir empati değildir. Örneğin sığınmacı bir ailenin çocuğunun soğuk deniz sularında boğulması karşısında bunun acısını kalbinde hissetmek değildir basitçe. Tersine o çocuğun ölmemesi için uğraşmaktır. Daha iyisi o çocuğun mülteci durumuna düşmemesini sağlamaktır. Merhamet gizli kibirdir diyen de vardır. Hayır, bir kibir şekli değil, tersine merhamet yüce bir erdemdir. Erdem de bir ölçülülük halidir. Merhametin noksanlığına günlük dilde kayıtsızlık, umursamazlık, acımasızlık derken fazlalığına da halk arasında duygusal taşkınlık, aşırı hassasiyet diyoruz. Bir erdemin içerisinde erdemsiz bir davranış ona bir dost olamaz. Merhamet erdeminin en iyi dostları nedir diye o zaman sorabilirsiniz. Bana göre daha çok sevgidir, dikkat göstermektir, zekadır, iradedir. Kibirli bir insan sadece merhamet gösterisi yapıyordur.
Merhametin bir denge durumu olduğunu İranlı şair Sadi Şirazi şu sözleriyle vurgulamıştır. Ciddiliğin fazlası nefret doğurur. Merhametin fazlası da otoriteyi azaltır. Bir başka yanlış e, tanımlama, merhametten maraz doğar denir. Bu noktada merhametin dostları yanında yok anlamına geliyor bana göre. Ayırt edicilik olarak zeka devreden çıktı demektir. Örneğin filmlerde, dizilerde şu sahneyi hatırlarız hepimiz. Hani bir kadın ağlar, ağlama numarası, karşısındaki erkek de gerçeği göremeyecek bir hassasiyetle onun gözyaşlarını siler. Burada o gözyaşının gerçekliğini sorgulayacak, merhametin dostu olan zeka eksiktir. Merhamet bir erdem olduğundan çıkar ilişkisi yoktur. Kendi bencil arzu ve çıkarlarına düşen insan himayesinde ortaya çıkan da merhamet değildir. Doğada merhamet yoktur denir ama tersine her geçen gün bir cinsin diğer cinse yardımını sosyal medyalarda tanık oluyoruz. Örnek mi? Bir leoparın elinden antilopu kurtaran babunlar mesela, ya da göle düşen keçiyi kurtaran domuz, ya da bir kuşu besleyen bir e, ördek, ya da merdivenlerden yuvarlanacak bir bebeği kurtaran bir kedi gibi. Merhamet görenin de gösterenin de kalbini ısıtır derler. Bakın, bu doğrudur. Felaket zamanlarında çokça haberlerde örneklerine rast geliyoruz. Depremzedelere evlerini açan bir sürü insan vardır. Hepimiz Elazığ'da evi yıkılmış sekiz yaşındaki çocuğun ne istersin diye sorulduğunda kedisi için barınak istediğini hatırlarız. Yoldaki aç köpeğe yemek veren mahalle sakinlerinden, insana alışmış kuşların caddelerde yalnız kaldığında onlara balkondan yiyecek atan çocuklar görürüz. Bunlar hep merhametin sonucu olarak ortaya çıkar. Sokağa çıkma yasağı nedeniyle tarlasına gidemeyen çiftçinin tarlasını süren polise, yaşlı teyzeye yemek bırakanlara, sağlık çalışanları için elindeki olanaklarla maske siperlik yapanlara, sağlık personeline konaklama tesisini açan ve hatta arabasını veren insanlara rastlarız. Yere düşen bir kişiye elimizi uzatırız.
Organlarımız başkalarına yaşam versin diye onları bağışlarız. İhtiyacı olan ailelerin bakkala, manava, kasaba olan veresiyelerini kapatırız. Askıda ekmek var fikrini fırınlarda, pastanelerde uygularız. Sosyal medyada veya radyodan duyduğumuz kan aranıyor anonsuna itibar edip hiç tanımadığımız kişiye kanımızı veririz. Kızılay bin dokuz yüz altmış sekiz, bin sekiz yüz altmış sekiz yılında bir grup hekimin, idealist hekimin çabaları ile savaş anlarında, savaş sırasında askerlere ayrım gözetmeksizin yardım etmek için doğmadı mı? Merhamet, hayvan ve insan yaşamını iyileştirmenin anahtarıdır. Merhametin olduğu ortamda gönüllü dikkat, sevgi, zeka ve irade vardır. Merhamet, iyilik yapma isteği doğurur. İyilik yapma isteği gönüllülüğü doğurur. Bunlar nezaketi geliştirir. Birlikte yaşamı kolaylaştırır. Hindistan'da Pakistan asıllı Abdülsettar Ehdi, yoksulluktan ölen annesini ve yaşadığı çaresizliği nedeniyle yoksul insanlar için para toplayarak sağlık hizmeti veren bir dilenciydi. Ehdi Vakfı şu an dünyanın en büyük ambulans hizmetini veren bir kuruluştur. Uyuşturucu bağımlılığı ile mücadele, akıl hastaları için ücretsiz bakım evleri, yetiştirme yurtları, klinikler, kadın sığınma evleri ve daha çok çeşitli merkezler açmıştır. Uluslararası birçok ödülü alan bu yüce insan öldüğünde arkasında milyonlar ağladı ama kendisinden geriye tek kalan şey iki çift elbisesiydi. Şimdi size sormak istiyorum. Neden merhameti öne çıkartmalıyız? Çünkü hatırladık ki dünya küçük bir köy. Yaşadığımız ev ve evimizde bir yerde bir sorun olduğunda tüm ev halkı olumsuz etkileniyor. Bizler insanız. Ne vurdum duymazlığa düşelim ne de televizyonlardan gözü yaşlı bir şekilde olan biteni pasif bir tutumla izleyelim. İnsanın merhameti, yumuşaklığı ve cömertliği kendisini düşmanlarına bile sevdirir diyor yine Sadi Şirazi. Gelibolu'ya gelen bir Anzak askerinin yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on beşte ailesine cepheden yazdığı mektup merhametin boyutunu gösteren cinstendir. Mektupta şöyle diyor. Bu hafta iki gün boyunca Türkler çok can, dost canlısıydı. Hem onlar hem de bizim çocuklar siperlerimizden çıktık. Bizler et ve diğer şeylere karşılık sigara ve tütün verdiler onlar.
Videonun sonuna doğru kısaca tekrardan ifade etmek isterim ki herkes merhamet bekler. Ama sadece içinde etrafını çevreleyen her şeye karşı sevgi besleyen, dikkatli, kimin yardıma ihtiyacı olduğunu ayırt edebilen, tüm engellemelere karşın yol bulabilecek iradeye sahip kişiler merhamet gösterebilir. Bu kişiler dünyayı daha yaşanabilir kılacak kişilerdir.